Merhaba, Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Bugün çok hoş bir anekdot paylaşacağım. Mahallemizdeki yaşlı teyzenin bir bakkal dükkanı var. Tam karşısında da dev bir market açıldı. İkisi de dükkanlarının önündeki cam mekana mallarının fiyatlarını yazıp asmaya başladılar. Süpermarket tereyağı yetmiş lira yazınca teyze tereyağı bizde altmış lira diye ilan koydu. Ertesi gün süpermarket hemen tereyağı elli lira diye bir ilan astı. Teyze bu sefer tereyağı geldi kırk lira diye kağıt yapıştırdı. Teyzeciğim bunlarla uğraşma. Bunlar büyük miktarda mal satın alma gücünü kullanırken zarar etmezler ama sen yok olursun dedim. Teyze arkasını dönüp dükkanına girerken ben hiç tereyağı satmam ki bari millet ucuza alsın diye mırıldandı. Ne kadar hoş değil mi? <laughs> Bu cengaverce çekişmenin aslında marketi dize getirmek ve halkın da ucuz bir şeyler yemesini sağlamak adına yapılmış bir eylem olduğunu öğrendik. Keşke şimdiki pahalılıkları düşününce güya fiyat indirimi yapıp kuruşlarla göstermelik bir takım etiketler yapıştıran marketleri görünce böyle cengaver insanlara ne kadar ihtiyacımız olduğu ortaya çıkıyor. Dinlediğiniz için teşekkürler efendim. Hoşça kalın. Momentos'ta kalın.